Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz, bugün göstermek istediğim şey lastiklere fitil yama nasıl atılır? Fitil yama bileceğiniz üzere basit yamadır. Lastiği janttan ayırmadan, herhangi bir yapıştırıcı kullanmadan, herhangi bir mekanik işleme tabi tutmadan sadece delikleri çok hızlı bir şekilde e, kapatmayı ve yamamayı sağlayan bir yöntemdir. Şimdi ben patlağın nerede olduğunu bilmiyorum. Bundan dolayı da hemen bir süngere köpüklü e, sıvı yapacağım. Üzerinde zaten havasını bastım ben. Şu anda eski haline getirdim. Üzerinde gezdirerek havanın nereden kaçtığını bulacağım. Tam da burada delik. Tamamına baktım. Evet, tam tabandan derin bir delik var. Şimdi içine çivi de girmiş olabilir. Vida da girmiş olabilir. Onu tabii ki içerisine açmadan hasarı göremeyiz. Ama şimdi basit olarak buradaki işlemi yapacağım. Aseton kullanıyorum. Alkolün herhangi bir türevi olabilir. Tiner olabilir, benzin olabilir. Herhangi bir yağ ve toz kalıntısı olmasın, yama çok iyi yapışsın diye dışarıdan spreyleme yapıyorum. Deliğin içinde bir şey olup olmadığını kontrol etmek için sokuyorum. Herhangi bir metale takılmıyor. Yok. Girmiş çıkmış. Şimdi bu işlem için şöyle yamalar kullanıyorum. Fitil yama. Bu yamaların en büyük dezavantajı havayla zamanla sertleşmesi. O yüzden de şöyle ağzı kapaklı bir kap, orada yoksa cam kavanoz. Onun içerisine koyun. Çünkü bu sertleştiği zaman çöp, hiçbir işe yaramaz. Şimdi içinden bir tane alıyorum. Bakın göreceğiniz üzere yapış yapış bir şeydir. Şöyle bir tane çıkarttım. Şöyle bir aparatımız var. Şu aparatı önceden şöyle sokup şöyle şu altındaki yükseltiyi kaldırayım. Yuvasını temizliyoruz. Yuvasını temizledikten sonra fitilimizi delikten geçiriyoruz.
Şöyle ortalıyoruz. Dibe doğru getiriyoruz. Bunun da üstünde herhangi bir, şimdi ellerim ıslak diye sabunlu kalmasın, yapışmaz çünkü. Şöyle alkolle, benzinle temizliyoruz. Aynı şekilde tekrar yuvayı fitili ortalamışken içerisine atıyorum. Şöyle yarıya kadar attım. Ondan sonra hiçbir işlem yapmadan şöyle geri çekiyorum. Çünkü şöyle göreceğiniz üzere bunun ucu ayrık. Buradan oturup içeri girdiği zaman gidiyor. Geri çekmeye çalıştığı zaman bu aradan sıyrılıp geri çıkıyor. Bu işlemden sonra şöyle biraz çekiştiriyoruz. Ondan sonra da sıfırdan maket bıçağıyla kesiyoruz. Hatta köpük koyayım. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. İzlediğiniz için teşekkürler.